E, bu manada ilk geldiğim günde burayı gördüğümde çok etkilenmiştim. Kendi sahası, içi, e, mekansal düzeni, ismi, e, hem sokağın ismi hem mekan sahibinin ismi ki e, sağ olsun çok gönüldaş bir İstanbullu e, Osman Tan Erkır'ın yaklaşımı her şeyi böyle üst üste koydu. Bu esnada tabii Aslı Hanım'ın yoğun çabalarını biliyorduk. Ee, <clears throat> ve özellikle bu konuyu sürekli bana hatırlatan e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu da buradan yad etmek isterim. Onun da özellikle e, hatırlatmasıyla beraber e, burayı böyle konuşurken Mahir Beyler ve arkadaşları mahir bir davranışla bu duyguları birleştirdi. E, derken e, bu güzel mekanın oluşumu ortaya çıktı. E, görüyorum ki hem ailesi hem dostları Turan Selçuk'un e, ismini yaşatma konusundaki özenli çabaları da birleşince muhtemeldir ki içeride bizi çoklu bir sürpriz e, ortamı yakalayacak.